Türkiye'nin milli ve özgün mühendislik ürünü olan ve uzun menzilli hava savunma ihtiyacını karşılamak üzere geliştirilen Siper Ürün-1, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Türk savunma sanayisinde çığır açan bu sistem, Türkiye'nin hava sahası güvenliğinde yeni bir dönemin kapılarını aralarken, caydırıcı gücü ve yüksek teknolojiyle Türkiye'nin savunma kabiliyetlerini çok daha üst seviyeye taşıyacak. Siper Ürün-1, savaş uçakları, seyir füzeleri ve havadan karaya mühimmat gibi hava soluyan hedeflere angajman sağlayabilen bir sistem olarak tasarlandı. Bu sistem, uzun menzil ve yüksek irtifadaki hedefleri etkisiz hale getirebilme yeteneğiyle dikkat çekiyor. Siper Ürün 1'in sunduğu bu caydırıcı hava savunma kabiliyeti, Türkiye'nin bölgesel ve ulusal hava sahası güvenliğinde önemli bir boşluğu dolduracak. Geliştirilen radar, hedef takip ve ateş kontrol teknolojileriyle donatılmış olan bu sistem, aynı anda birden fazla hedefi izleyip angajman sağlayabilme kabiliyetine sahip. Ayrıca hava soluyan hedefleri tespit etme ve takip etme konusunda ileri düzey hassasiyet ve etkinlik sağlayarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonel kapasitesini artıracak. Türkiye'nin uzun menzilli hava savunma kabiliyeti için önemli bir adım olan Siper Ürün-1, Türkiye'ye bu alanda küresel ölçekte sayılı ülkeler arasına sokuyor. Yüksek teknolojiyle donatılan bu sistemin kullanıma girmesi, Türkiye'nin hava savunma yeteneklerinde dışa bağımlılığı azaltırken bölgesel caydırıcılığını da artırıyor. Siper Ürün-1, gökvatanın korunmasında stratejik bir rol üstlenecek ve Türkiye'nin düşman tehditlerine karşı hava savunma kapasitesini güçlendirecek. Özellikle savaş uçakları ve seyir füzesi gibi tehditlere karşı etkin bir koruma sağlayacak olan Siper Ürün-1, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava savunma kabiliyetlerini modern savaş koşullarına uygun hale getirecek. Siper Ürün 1'in geliştirilmesi, Türk savunma sanayisinin milli ve özgün projelerle bağımsız bir yapıya kavuşması açısından da son derece kritik bir adım. Türkiye'nin bu alandaki teknolojik kazanımları, hem yurt içindeki ihtiyaçları karşılamak, hem de uluslararası arenada rekabetçi bir konuma gelmek açısından önem arz ediyor. Siper Ürün 1'in üretimi, Türk mühendislerinin ve savunma sanayisinin kabiliyetlerini yansıtan bir başarı örneği olarak değerlendiriliyor ve bu tür projelerin ülkemize kazandırılması, diğer alanlarda da yerli çözümler geliştirme çabalarını teşvik ediyor. Siper Ürün 1'in ardından çok daha ileri kabiliyetlere sahip olması planlanan Siper Ürün 2'nin geliştirme çalışmaları da hızla devam ediyor. Siper Ürün 2'nin daha geniş bir kapsama alanı ve daha gelişmiş hedef tespit ve imha yetenekleriyle Türkiye'nin savunma altyapısına çok daha güçlü bir katkı sunması hedefleniyor. Siper Ürün 2'nin devreye girmesiyle Türkiye'nin hava savunma gücü daha da pekişmiş olacak. Bu gelişmeler ışığında Siper Ürün 1'in Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilmesiyle Türkiye'nin hava savunmasında çok daha güvenli bir geleceğe adım attığını söylemek mümkün. Siper sistemlerinin geliştirilmesi, Türk savunma sanayisinin büyüyen potansiyelini ve Türkiye'nin askeri alandaki bağımsızlık hedeflerine ne kadar yakın olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor.